Merhaba, ben Evrim URFALI. Ulus Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Bilişim Teknolojileri Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Üç boyutlu olarak oluşturduğumuz bitki hücremiz, üzerinde bulunan organeller için koful için oluşturulan QR kod, yine hücremizin arkasında bulunan QR koddan konu anlatımına ulaşılmaktadır. Yanında bulunan QR kod ile konuyla ilgili sorulara da erişim sağlanmaktadır.
Koful, sitoplazmada bulunan içi sıvı dolu boşluklardan oluşan bir organeldir. Vakuol de denilen koful, bütün bitkiler ve bütün mantarlarda, bazı protistalar, bazı hayvanlar ve bazı bakterilerde bulunur. Koful zarına tonoplast, koful sıvısına ise tonoplazma denir. Genç bitki hücrelerinde sayıca çok ve küçük, yaşlı hücrelerde ise sayıca az ve büyüktürler. 6 çeşit koful vardır. Besin kofulu.
Tamam.
Birinci. Bir bitki hücresi için en önemli yapı nedir? A. Kloroplast, B. Çekirdek, C. Hücre zarı, D. Hücre çeperi.